Ne bu salakım?
Hani Demo, Demogorgon.
Bir insan ne Demogorgon oynar ki?
Çok, çok, çok salak katil, güçsüz katil ya.
Pardon.
Bu arada daha çok çete gözde.
Çete, Nurse, Spirit. En O P onlar.
Demogorgon.
Ha, ben dedim ya Demogorgon demiş. Şey.
Buraya geliyor ama.
O kim o mal eden? Ama mal oldu.
Beni aldı ama. Ben oraya istiyor asmadım bu arada. Camı asmışım.
Adam jeneratör patladı gerizekalı herif ya. Ice base miydi?
Bu arada, bu arada oyun bozuk ha mesela. Bir de şey kolundan falan asıyor beni. Şu an mesela hiçbir yerimden asmadım.
Kanka oyunun bozuk olmadığını demek ki. Orkid oyunu amına koyayım, ne bekliyorsun?
Bu herifte bir şey var ama. Nereden gördün? Amına koyayım bizimkilerle konuşacağım.
Kanka hayırlı olsun, hepiniz benim dediniz.
Allah ikinci seviye geçtik.
Alt F dört mü alsam ya? Bizimkiler zaten bir misafirler geliyormuş.
Kardeşim hayırlı olsun, götten yeme challenge yapmışsınız.
Buraya geliyor. Bu ne abi?
Kanka siz, siz kaçın, ben şey alacağım.
Bu kulübe girmemiz bütün evi şey oyunu sikti ama.
Kanka kaçabilirsin bu arada, adam katil aldı. Alt kattaki. Ben şu an kulübedeyim bu arada. Kulü Gelen yoksa heal'larım.
Ben gördüm şu an giderim ben.
Ben can yapıyorum. Gel- Gelen varsa heal- heal'larım.
Kulübede mi?
Beni kovalamadı bu arada.
Ben atın oradaki jeneratörü yapacağım yani.
Ben katil maltım bu arada bayağı ya.
Sen daha yaptın.
Ay, ay, oradan dolanmazsın be.
Ne yapıyor bu lan?
Al, ben camp benim orada, hayırlı olsun. Gelme gelme katil burada, gelme katil burada. Kulübeye gitti şu an.
Geleyim şu an.
Kulübeye gitti şu an.
Geliyor.
Allah'ın campini yiyeceğim, sana söylüyorum. Allah'ın campini yiyeceğim. Öküz gibi mal ettim adamı.
Lan adam buradaymış. Ananı sikeyim.
Ya bu zahmet bu lan. Yakın.
Mühürleyince bunu ses bir şey gidiyor muydu?
Evet gö görülüyorsun adama. Mühürlüyor diye. Hemen arkada yığılanıyorum, haberin olsun.
Mühürleyemiyor. Ha gelmiyormuş bile. Ben buraya jen yapacağım. Oturdum bitireyim bari.
Kanka adamı mal etmişim, adam anama söyleyecek, haberin olsun.
Koşsana oğlum, sen niye hala eğilerek dolaşıyorsun?
Kanka benim perk var. Eğilirken koşma hızına, hani yürüme hızına koşuyorum, öyle düşün.
Ya, hayır bu arada. Koş, koş yani koş.
Kanka şeyim var. E, Speed, Speed, e, Sprint Burst var bende, o yüzden koşmuyorum.
Hmm.
Sana eğilirken de normal yürüme hızıma koşuyorum, ben şey yapma.
Ah bizde. Her biri camdan vuruyor. Anasını satayım.
Oğlum bu acemi amına koyayım, bundan büyük olmaz. Pencere fake'inde dört kere oyaladım adamı.
Beni kovalıyor şu an. Ya amına kodum çocuğu. Nerede içeride oğlum?
Ya adam mal gibi geliyor oğlum.
Ya evi çekelim. Merdiven çıktı. Merdiven gelmiş direkt ya.
Kanka diyorum ya bak. Ben alttan dolandım. Adam şeye geldi.
Adam bir tık şansa göre oynuyor diyebiliriz.
Adam hani Avel gibi oynuyor, öyle diyeyim sana. Hani ben normal kapıdan geçiyorum. Hiçbir şey yok, atlama yeri yok kapıda. Adam şeye gidesi geliyor. Bir anda. Merdivene gidesi geliyor, merdivene beni buluyor.
Beni kovalıyor. Yakalarsa ben ölürüm bu arada.
Ya.
Tamam ben şu geçtim mevzuyu.
Ben büyük evdeyim. Biri gelebilir mi?
Kanka kapı açıldı.
Ha tamam güzel. Aha, hangisini gideceğiz?
Ananı, onunu dikim bana gelmiş.
Ben bir tane kapıya gidiyorum. Açmaya. Ananı sikeyim senin.
Kanka iyi.
En son yapan jeneratör orada kapıya gidiyorum ben.
Ben basement'taki kapıya ona gittim. Basement'taki kapıya.
İş açarsın.
Ha kapağı da buldum lan burada da.
Kanka az da yola açarım.
Kap Kapağı şey diğer bir kapının önünde direkt. Kapı kızayım açayım mı?
Aç aç onu, onu aç. Aa, mal oldu.
E benim niye...
Mal oldu. Ananı sikeyim mal oldu.
Bu fake'i ben de bloklayabilirsiniz bu arada. Bloklayabilirsiniz.
Açayım mı?
Aç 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 aç.
<laughs>
<laughs> Yarrayım.
Gidiyor başka yere gidiyor. Başka yere gidiyor. Koşun lan koşun komşular yetişin. Önüne oturdu bekliyor. Sadece bakıyor ön önümde.
Tamam bekle bak kapıyı açıyorum. Seni bu al alacağız. Ay e, Toronto kulübeye gel. Kulübe, kulübeye gel, Ice alacağız.
Ha dibiymiş ya bunu. Abi el, eleman almaya kalktı.
Bak kanka bak kapıyı açıyorum. Ben alacağım. Hit'i alacağım. Sonra sen hit sen alıyorsun. Kaçıyoruz. Tamam mı? Yakın kapı.
Lan gitmiyor ki herif.
Geldin mi? Ka bak bir, bir hiti ben alacağım.
Seni bulamıyorum ben.
Bak ben al ben alacağım Ay, Toronto'yu. İkinciyi sen alacaksın, tamam mı?
Lan odaya bak.
Alabiliyorum. Alab aldım aldım. Blokla. Ice'ı blokla. Hadi koy. Hit al hit al hit al.
Geç önüme geç önüme geç.
Beni takip, beni takip et, beni takip et.
Lan mal çıkış burada.
Lan uza uzağa gittiği zaman koydum saatleri.
Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Çıkış burada.
Tamam öbür çıkışa gidin.
Terse gittin ama.
Oğlum kaç kişi kaçtık biz kaçtık. <laughs> Hadi görüşürüz orospu çocuğu.
Ha.
Hadi yılla beni.
Hayır. Üstüme dur.
Aldıysa yılla beni.
Ha adam.
Tamam tamam kaç kaç.
Oh.
Siktir orospu çocuğu böyle sikerler.
Kaç sen?
Şaka ben yılacağım kendimi.
Oh.
Kaçsan kaçsan.
Okey.
Kapıda kaçsan.
Tamam.
Oh.
Kapıdan mı kaçacaksın? Tamam gidiyorum.
Evet.
Böyle sikerler orospu çocuğu.
Aa, atlayacak mısın oradan? Orası bir şey böyle gözlerine kaçarım seni. Git gel Gorgon, Gorgon oyna. Amına koydum.
G G S.
Eğer acemiymiş. Gel gel.
Oğlum az daha sonra ikinci alıyormuşum bu arada ya. İkinci mipi.
Ay abi üç pre olunca çok kolay ama bir de dört olsa.
Değil mi sana?
Bir kaçak şey yok bende.
Ananı sikerken patladı zar.
Ya Bedroom okul ya, okul da güzel. Sarar.
Ananı sikerken. Orospu çocuğu onu ben açacaktım. Ananı sikeyim seni.
Bir A F K'mız var.
A F K'mız yok Toronto.
Geldim.
Selam yavrum, ben akvaryum.
Aptal oç.
Arkadan bir Ghostface.
Patlatayım ha? Patlatayım mı? Ha?
Anneni sikerim.
Ha? Siktir git oç. İzle öyle aptal oç seni.
<laughs> Adam şimdi C T L bastı. Küfür.
İnşallah Michael Myers'tır.
Geliyor.
Böyle
Geliyor.
Değil,
götten girsin bizim.
<laughs> Ya bunu bu çare oynamayın ya lütfen banlayalım şunu.
Demogorgon.
Ya bunu bitirmeden kapatmak yok.
Yerinden kalkan orospudur bu arada. Çıkma çıkma çıkma, katil orada.
Hadi ben kendime çekmiş olmam gerekiyor şu anda.
Aptal, ben buradayım. <laughs> Aptal ya.
Şey, Ice peşinden geliyor. Çık çık çık, sıkıntı yok.
Ananı sikerken patladı za.
Ya <laughs> sen taktı şimdi.
Ooo, amına koyayım. Ice'e kafa attım yanlışlıkla az önce.
Aa, kardeş para var mı? Gel sen az şurada enayi edeyim de aklın başına gelsin.
Enayi, enayi show.
Ananı sikeyim ne yaptın oç?
Anneni attı kardeşim.
E, e, enayi maker.
Ne haber? Arkan, arkandayım.
<laughs> Enayi belki.
Showmaker var ya, e, soracağım. Bu da en, enayi maker.
Selam yavrum, ne yapıyorsunuz?
Aa bak.
Anneni.
Çok tehlikeli bir pozisyon diyecektim.
Orospu çocuğu. Ma demedim. İyi oturtturdu kafama bir tane.
Ben geliyorum anneni kurtarmaya.
Jen yapamadınız mı Jen?
Bir tane yaptık mı? İkinciye gidiyoruz.
Ananı sikeyim.
Excellent attım de. Babanı sikerken krallık arıyor ha. Güm. Excellent.
Camp mi yapıyor?
Biz iki kişi yapıyoruz.
Göremiyorum ki.
Ya bitecek neredeyse bu. Az kaldı. Gelme. Gelme.
Yok sesle bu yakın da seni alacağım. Ses çok yakın.
Gelme. Geliyor.
Elemanı kovalıyor şu an.
Selam.
İyileştir, iyileştir, iyileştir.
Yok, farkım yok.
Ee, siz yak doğru kaçıyoruz herif ona göre. Herif oraya geliyor. Ben bunu bitirdim. Bunun yanında bir tane daha jeneratör var. Bitti.
O neyse bir tane daha var, onu da yap. Katiller de gitme içeri.
Gel lan gel gel.
İçeride katil gerizekalı.
Dokun lan dokun. Sikerim katilini, dokunmuyorsun ama bir.
Oğlum ne bileyim ben bitti gözüktü, ben de o yüzden bıraktım.
Ben şimdi ben diğer yan, yan tarafa gidiyorum.
Ben burada bir tane jen gördüm, direkt oturuyorum.
Ama Aslan kulübede anasını sikeyim buranın.
Ne oluyor?
Katil içer adam adamı düşürdü.
Bir anda kendi kendine patladı lan jeneratör.
Adamın korku, korku pay falan vardır.
O var bence de.
Ben bir eve bakıyorum. Bu map de mi değişti ya Allah Allah.
Kanka bunun üç dakika map var dedim ya sana.
Üç tane map'im var.
beş tane var hatta.
Değişiyor. Map'ler durmadan değişiyor.
Hani beş dakika varyasyonu var. Harita buldum ananı sikeyim.
Ha. Az önceki map'te aynı şey vardı o zaman. Bir tane upuzun bir gemi vardı. Oraya saklıyorum ben gidiyoruz. Aa, burayı ben senden önce akıl ettim. <laughs>
Kanka yeşil map ne işe yarıyor tam olarak? Adamagorgon burada. Damagorgon.
Ay, sikim, ucunda patladı.
Ben bir adama gidiyorum o zaman.
Adam bende oğlum.
Tamam gidiyorum yani. Ve nasıl sen de oğlum bu?
Bende oğlum katil. Ayşe'nin önünde oynuyoruz beraber.
Sen gitmezsen Barış olacak.
Ananı bana döndü oç.
Hadi görüşürüz yarrağım ya.
Adam ikinci seviyeye geçiyor. Adamı koşman lazım. Adamı koş.
Ben de şu an adama koşsana.
Ben alıyorum tamam.
İkinci seviyeye geçecek. Çabuk çabuk çabuk. Hayır geçme.
Ananı derken kırıldı kanyona.
Geçme. Of geçiyordu var ya.
Kanka bana güven. Gerisini boş ver.
Ben de bunu bitiriyorum şimdi. Bacını sikerken patladı zar.
Aa. Beni arıyor şu an aptal oç.
Ya amına kodum. Excellent atmıştım oraya.
Geri dönüyor şu anda.
Abi adamı heal'ladım, işi bitirdim, dert değil.
Lütfen bana gelmesin. Biraz kaldı.
Ya senin ben anneni sikeyim, beni blokladı gerizekalı herif ya. Aptal herif, aptal ya.
O adamı kovalayacak mı?
Ben seni
E,
Ona göre sana geleceğim.
bana karşı
adam yanımda benim ya. Sana, sana geliyor şu an, sana geliyor. Bana doğru yakın olmasın.
bana geliyor.
Bana yakın kim varsa onu, bana geliyor.
Bana geliyor şu an. Beni gördü beni.
Şu an sana gelmiyor, bana döndü.
Ha, ben eve saklanmış.
Ananı sikerken kırıldı kanyonu.
Seni hala kaldırmayacaklar. Bu arada bu, arada bu herif beni...
Ben ben gidiyorum. Ben kaldım.
Ben kalktı kaldırdı kaldırdı beni heal'lıyor adam şu an. Oğlum ben, ben heal'lanıyorum, yanıma geldiniz. Size geliyor bu ara katil, haberiniz olsun.
Yo bende oğlum, bende bende.
Sol taraftaydı oğlum en son.
Biz bunu yaparız.
Ben alt kattakini yapıyorum.
Bende hala yani. Kafana güzel göre.
Ha, <laughs> izliyorum ben seni kovdum.
Ananı sikerken.
Toronto. Olsunca alt kattakini gel.
Ha?
Okulun alt kattakini.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Annen atladı değil mi?
Çok kötü atladı.
Gay Gordon.
Harbi gay gorgon yani. Ciddi ciddi gay gorgon. Bu arada heyecan yapamadınız mı be?
Oğlum ben ben dersini bitirdim.
Evet. Oğlum şu an yapılan bütün jeneratörleri ben yaptım amına koyayım.
Gelseydi amına koyayım.
Yo. Hepsinde eğim var bak. Al. Sonuncu da geliyor.
Oğlum benim de hepsinde elim var, ben adamı kurtarmaya gittim iki kere. Ice'ı kurtardım, neyi kurtardım. Altı gel, altı gel, altı gel.
Bak en mantıklı olan benim, benim yapmam gereken buydu oğlum.
Alt kattakini yapıyorum.
Bu arada bu katil niye hep beni kovalıyor?
Bu ne amına koyayım? S R bir şey oğlum oyuncu.
Diyeceğim bu katil hep beni kovalıyor. Harbi sikeceğim ya.
Allah bunu salmak yok.
Hep salon uç hadi.
Ha yukarıda.
Oğlum sen git Ice'ı kurtar lan. Adamın öbür adamın peşinde.
Ay gittim ya.
Ben de ben de bana bakıyor ibne.
Oğlum katil burada geliyordun en son.
Ya tamam Ice de. Ice oraya bir şey bakıyor şu an.
Bana bakıyor bana bana.
E, can bitti bu arada.
Benim etrafımda campliyor.
Kamplı olur. Solda var, sağda var.
Bu katil uzaklaş, uzaklaştı.
Hayır başında var.
Git al, git al. Uzaklaştı şu an.
Hadi. Koş. Koşmuyor. Oh blok yedim.
Ay hayır, anneni sikeyim. Ah anneni sikeyim.
Hayır anasını ya. Bir saniye blok yedim var ya.
Orospu çocukları.
Önümdeki çalıda blok yedim amına koyayım ya.
Kapı nerede vardı?
Ha, bu duvar, duvarda bir yerde var.
Ice. Ee, Toronto'nun öldü. Ton, Ice'ın öldüğü yere gel, kapıyı açıyorum.
Tamam gülüm.
Gene ben öldüm. Amına koyayım. Gene olan bana oldu.
Oğlum boş ver, rank düşün işte, gerizekalı.
Adam her oynuyor.
Düşemiyor.
<laughs>
Sıfır sıfır veriyor sıfır.
Ben kapıyı açtım, yüzde sekseni gel. Gel gel açtım gel.
Tamam oğlum.
Satım sat, ölecek o. Hadi.
Evet.
Kaçın, map'imiz hayırlı olsun, map buldum bir tane.
Şu, şu bırakman olmuyor.
Onu, onu alayım, sağ ol, Allah razı olsun. Onu ben,
Her oyun beni bırakıp kaçıyorum ben.
ben onu alayım, çantaya atarım.
İyi bu işte <laughs> rank ona doğru.
Ne, ne sattım ha, çaktırma, güzel sattım.
<laughs>
Vallahi.
Oha! Attı var. G'de yattığım videoyu izliyorum. Çok komik.
Ha.
<laughs> Dümdüz gidiyorum lan.
O şey gibi, paranormal aktivite gibi o.
Dümdüz gidiyorum.
Paranormal aktivite gibi amına koyayım.
<laughs>